Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün aklıma bir seri geldi. Bu seride ve oyunculardan seçtiğiniz golünü atmaya çalışacağım. Bugün Messi'nin Liverpool'a attığı golü atacağız. Önce golü izleyin. Ve şimdi şutu çekiyorum. İlk şut tabii ki dışarı. Çok güzel goldü. Şimdi ikinci şut geliyor. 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 Gelmiyor. Ha, sanki Messi az daha geriden atıyordu. Evet, haydi. Yine gol değil. Ama gol hissettim. Haydi. Değil. Bence şuradan çekelim. Çünkü top oradan çok gitmiyor. Evet. Direkt. Direkten döndü. Ama gol ya, ama gol, ama gol. Bu da gol değil. Ama çıldıracağım. Al o zaman. Evet, top dışarı çıktı. Biraz daha. Hadi. Heh, tamam, burayı işte. Bak, gel direkt gol. Tüh. Normalde Bale oynatıyorum. Messi için Messi oynatıyorum. Sadece bu yok. Siz de atmamı istediğiniz golü yorumlara yazabilirsiniz. Daha barajı geçemiyorum ya. Neyse geç. Tamam, geç geç geç. Hayır, evet. Bu gol. Ama bu gol ya. Bu gol. Çok mu ileriden çekiyor? Hadi. Of, of, of. Dur, şuradan atacağım. Oradan da. Hadi. Ne olur çok kötü. Çok kötü. Hadi. Gidiyordu. Dur az daha. Şimdi şu çizgiden çekeceğim. Buraya giremem. Buraya giremem. Girmiyor. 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 Bak onun dışarıda pas alacaktı. Hadi. Evet, bekliyoruz. Ay. Ama gol, ama gol, gol. Ama gol. Nasıl lan? Nasıl gol? Bu maçta var. Hadi buyurun. Lan nereye? Ama çıldıracağım ya. Tam gol diyecek. Gol. Gol ya, gol, kesin gol. Hay.
Hay anasını satayım ya. Allah Allah, bir sürü.
Da. Gol, gol. Az daha ileriden çekeceğim. Tamam ya, gol. Tamam gol. Bu sefer atacağım. O sen dur lan, bu niye aşağı indi? Ama gir artık ya. Geç. Hadi bakalım. Tamam. Çok şükür. O da girmedi. Ya yeter ya. Kale sen ne zaman gol yemeyi düşünüyorsun? Hayda. Üf, çok kötü. O zaman o alan çok doldurdum. Geliyordu. Bu gol ya, bu gol. Rahat gol. Oh! Çok şükür ve video bu kadardı. Bir daha istediğiniz oyuncunun golünü atmak istiyorsan, golü atmamı istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz. Hoşça kalın, bay bay.